Gelin hanım, balayı nasıldı? Neden geri döndünüz? Kız kardeşi aniden yanımıza geldi. Geceleri ben yalnız kaldım. Onlar film izliyordu. Ben de rehberle eğlenmeye gittim. Beyefendi, sorun nedir?
Bu ikisinin arasında kaldım, ikiye bölünüyorum. Keşke evlenmeseydim.
Hanımefendi, neden eşinizle sorun yaşadınız? Gerdek gecesi tam yakınlaşacakken annesi elinde lokmayla içeri girdi ve oğlum halsiz kaldın şunu ye dedi. Hala da yiyor. Hanımefendi, neden boşanmak istiyorsun? Düğün gecesi ilişki sırasında yapay bir penis kullanmak istediğini fark ettim. Anlaşılan penisi kısaydı ve söylemeye utanıyordu. Hatta şimdi bile elinde.
Bu ne hal? Niye leğenin içinde oturuyorsunuz hanımefendi?
Sayın hakim, ben ondan boşanıyorum. Bu kadın sızıntı yapıyor. İçine giren her su altından hızla dışarı çıkıyor ve bu yüzden hamile kalamıyor.
Burada akıl almaz bir olay var. Ne oldu anlatır mısınız?
Kaynanan babamla kaçtı abla, böyle şey mi olur?
Düğün bitseydi keşke onu bekleselerdi.
Kaç oldu herif? Saydın mı?
İki kere osurduğuna göre iki oldu karı.
Aş pişirdim keşkek gibi. Yastık doldurdum döşek gibi. Benim arkamdan laf edenler anırırsın eşek gibi.
Sayın validem, ben bile böyle kaliteli sütyenler giymem. Bunlar ne? Ben 65 model Mercedes gibiyim. Orijinal parça kullanırsam bir ömür boyu dayanır. Çok konuşma.
Genç kızlara tavsiyeniz nedir?
Kayınvalidelerinizi engelleyin ve mutlu olun.
Yalancı çoban, bu sefer neden doğruyu söyledin?
Her seferinde yalan söylediğimde insanlar köyden çıkıyorlardı. Köy boşalıyordu ve muhtar annemin canını okuyordu.
Amca, hayattaki en büyük başarınız nedir?
Bir keresinde karımla tartışırken haklı çıkmıştım.
Sene 1962 idi. <laughs> Aslına bakarsan ben kaynanamdan öyle çok bir şey beklemem. Düğünde iki koluma da dirseklerime kadar bilezik taksın. Bir de evime hiç gelmesin yeter.
Dört karın varken neden Afrika'dan siyahi bir kadın aldın?
Eğer Allah kabul ederse bu Muharrem ayı içindir.
Yarın evliliğimizin 50 yıl oldu. Bir tane koyun keselim mi?
Koyunun ne suçu var? Gidip ablanı keselim. Bizi o tanıştırdı. Aşkım.
O ses neydi?
Kusura bakma. Galiba elbisem yırtıldı. Karşı cinste ne ararsın aşkım?
Hiçbir şey aramam. Hepsinin yerini biliyorum.
Düğün de bitti, şimdi ne olacak?
Hiçbir şey sevgilim. Şimdi seni öyle yoracağım ki benimle evlendiğine pişman olacaksın.
Bütün pozisyonları denedik ama çocuğumuz olmuyor doktor bey.
Dersene. Bir de ben deneyeyim şu arkadan.
Oğlunuz derste çok haylazlık yapıyor. Evde de yapıyor ama ben sizi arayıp eve çağırmıyorum ki.
Elif Hanım, Ahmet Bey'i eş olarak kabul ettiğinize dair vekaletiniz var mıdır?
Gelin gaga atmaya gitti.
Eşimin kredi kartı çalındı.
Polise haber verdin mi?
Hayır. Hırsız eşimden daha az harcama yapıyor.